1 Aralık 2007 tarihinde kurulan Eğitim-İş Marmaris temsilciliğinde bugün devir teslim toplantısı gerçekleştirildi. 5 yılı aşkın bir süredir ilçe temsilcilik görevini yürüten Abdurrahman Mülazımoğlu görevini Yılmaz Güney'e devretti ve görevi devretmeden önce de bir konuşma yaptı.
Bugüne kadar yaptıklarımız ortadadır. Mücadeleden çekiliyor değilim. Görevime ilçe temsilcilik sekreteri olarak devam ediyorum. Yeni başkanımız Yılmaz Güney'i ve yeni yönetim kurulumuzu her anlamda destekliyor ve yanlarında olma sözü veriyorum. Bugüne kadar desteklerini esirgemeyen, başta üyelerimiz olmak üzere basın emekçilerine, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Cumhuriyetçi Kadınlar Derneği, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları ve İşçi Partisi Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine ve ismini sayamayacağım tüm dostlarıma içten teşekkürlerimi sunarım.
Sendikanın yeni temsilcisi olan Yılmaz Güney de bir konuşma yaparak yeni oluşturulan yönetim kurulu üyeleri hakkında açıklama yaptı.
Yılmaz Güney, Temsilcilik Başkanı, Abdurrahman Mülazımoğlu, Temsilcilik Sekreteri, Şeref Aktaş, Temsilcilik Mali Sekreteri, Nalan Bulucu, Temsilcilik Örgütlenme Sekreteri, Mennur Türk, Temsilcilik Eğitim Sekreteri, Şükran Başkurt, Temsilcilik Özlük, Hukuk ve TİS Sekreteri, Hatice Altunay, Temsilcilik Basın Yayın ve Uluslararası İlişkiler Sekreteri. Başta ben bütün arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın. Bütün eğitim emekçisi olan gericiliğe, bölücülüğe ve ırkçılığa karşı olan çağdaş laik eğitimden yana Atatürkçü arkadaşları bize omuz vermek, desteklemek üzere çatımız altına davet ediyoruz.